Başkanım, şunu da merak ediyorum. Biz o seçim sürecinde birçok belediye başkanı çıktı, dedi ki ben personele bu bu oranda, şu şu oranda zam yapıyorum dedi. Ve en büyük zammı Akçakale Belediyesi duyurmuştu. O süremde Mehmet Yalçın Kaya duyurmuştu. Ve bütün gözler Akçakale'ye çevrilmişti. Akçakale en fazla zammı yapan belediye. Bunun ardından şunlar konuşuldu. Dediler ki Abdülhakim Ayhan başkan olarak seçilirse işte personeller işten çıkartılacak mı? Personeller bu zammı alamayacak, ne olacak? Peki bu zam hesaplanırken gelir gider tablosu göz önüne alındı mı, alınmadı mı, neye göre hesaplandı? Siz bunun karşısında nasıl bir aksiyon izlediniz, onu da merak ediyorum.
Gülizar Hanım, seçim döneminde yanılmıyorsam asgari ücret 17.002 liraydı.
Evet.
O zaman o maaş alınırken biz geldiğimiz ilk ayda ödediğimiz maaş 47 bin liraydı. Bu 47 bin lira memura, işçiye ödediğimiz para. Bunun da vergisi var.
Evet.
Yaklaşık bir 15 bin lira vergisi var. Belediyenin bütçesinde çıkan para buydu. Yani biz o dönemde maaşları ödeyemedik. O aylarda maaşları ödeyemedik.
Evet.
O zaman tekrar bir iyileştirme yaparak yaklaşık bir 6-7 ay bu şekilde sendika anlaşma tarihine kadar geldik.
Evet.
Ve geçen aylarda tekrar sendikayla oturup tekrar anlaştık ama yine şu anda bir anlaşma yaptık ama o maaşa ek ortalama bu ay yaklaşık 5 milyon ek bir maaş ödememiz oldu. Yine kaldıramıyoruz. Gerçekten şu anda maaş yükünü kaldıramıyoruz. Yani asgari ücretle veyahut diğer ilçelerin maaşıyla bizim ilçemiz arasında maaş %40, 50, %100, bazı yerlerde %100 fark var.
Fark var.
Evet. Biz sadece işçiye verirsek inan ki hiçbir iş yapmamış olacağız.
Yapmamış olursunuz. Evet.
Ama hep kendi öz gelirlerimizle hizmet etmeye çalışıyoruz. Bazen çevre bakanlığından destek alıyoruz ama o da yeterli değil. Şu an biliyorsunuz biraz pahalılıktan dolayı inanın ki artık yetişemiyoruz yani şey olarak.
O da bir yere kadar yani bir yerden sonra tıkıyor.
Herkes de hizmet istiyor. Biz şu an bir yıldır hep sadece merkezde çalışıyoruz genellikle.
Tabii.
Daha ilçelere fazla yayılmadık. Köylere fazla yayılmadık.
Öyle.
Yani kırsal mahallelere fazla yayılmadık.
Kırsal mahallelere, evet.
Yani hafif yavaş yavaş o taraflara doğru sadece temizlik, çöp falan o şeylerle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Ama bundan sonra kırsal mahallelere de hizmeti arttıracağız ve inşallah önümüzdeki 4 yıllık zarfında tekrar eski istediğimiz Akçakale'yi yakalamış olacağız.
İnşallah başkanım.
İşçi konusunda bir şey daha sordunuz diye sanmıyorum.
Evet, işten çıkarılmalar, yani Abdülhakim Ayhan göreve gelince işten çıkarılmalar olacak denmişti.
Biz hatırlıyorsanız seçimden 2 gün önce sizinle bir program yapmıştık.
Hı hı.
Siz orada tekrar sormuştunuz.
Evet.
Ve biz, evet, biz işçi düşmanı değiliz.
Çıkaracak mısınız işçileri? İnsan mobbing uygulanıyor dedik.
Bizim işçi, ben çoğu işçiyi zaten kendim tanımıyorum. Görsem de çoğunu yani simayen şey diyorum.
Evet.
Biz çalışan işçiden çalışacağımızı o seçim döneminde de söyledik. Biz bankamatik işçilerle çalışmayacağımızı söyledik.
Biz bir işçi eğer çalışıyorsa, maaşını alıyorsa gidip işini de görecek. Bizim zaten belediyemizin işleri belli. Temizlik işi, park bahçe,
Hı hı.
yani çalıştığımız alanlar belli. Onun haricinde şey yok. Ama bazı arkadaşlarım son aylarda alınan belki 100'den fazla bir arkadaşımız seçim yatırımı olarak onlar ayrıldı işten.
Evet.
Zaten kaybettikten sonra eski yönetim kaybetti, onlar ayrıldı.
Evet.
Daha önce alınıp da çalışmak, evet, çalışmak yok.
Kendileri kendi istekleriyle istifa ettiler. Hı hı.
Şimdi daha önce alın, evet.
Ha, tamam.
Şimdi sonradan alınan son bir aylık seçim yatırımı olarak alanlar, onlar ayrıldı zaten kendi şeyiyle.
Evet. Tamam.
Daha önce alınan yaklaşık 70 kişi diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum kaç kişi olduklarını bilmiyorum da. İşe gelin, kimse işe gelmiyor. Temizliğe gel, yok biz temizlik yapamayız. Biz müdürlük istiyoruz.
Hı hı.
Bir taşeron işçinin müdürlük yapacak imza yetkisi de yok yani. Yani bir imza yetkisi olmayan bir arkadaşı nasıl müdür olarak atarsınız? Ama zamanında bunu yapmışlar. Zamanında taşeron işçiyi imzalatmışlar.
Hı hı.
Hem ödeme emrine imzalatmışlar, hem farklı şeylerde imzalatmışlar.
Aslında usulsüz yani.
İşi farklı şeylerle şey yapmışlar, yönetmişler. Yani bizim yönetim tarzımız, kanun neye el veriyorsa biz o şekilde yönetmeye çalıştık. Arkadaşlar sürekli rapor aldılar, işe gelmediler. Sonra işten kanun gereği ayrıldılar. Şu an mahkeme süreci devam ediyor. Ha şimdi ben burada sizin aracı da söylüyorum. Tekrar temizlik işinde çalışmak istiyorlarsa gelsinler çalıştıralım.
Tabii.
Ha, biz o arkadaşlardan çıkardığımız sonra tekrar yaklaşık bir 20 kişi gelip biz de her işte çalışabiliriz diyen arkadaşları da işe aldık ve şu anda beraber çalışıyoruz.
O kişilerin kadrosu da temizlik işçisi mi başkanım?
Tabii tabii.
Tamam.
Yani şimdi 696 olarak yani biliyorsunuz KHK şeyiyle olan işçilerin hepsi temizlik işçisi diye geçiyor.
Kendi kadrolarında çalışıyorlarsa. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Beden işçisi.
Evet.
Yani ondan dolayı siz onlara belki işlerinde bazen 4 yıllık üniversite mezunu olanlar şeyde değerlendiriyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kurum içinde değerli yazışmalarda şeylerde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tabii tabii farklı alanlarda.
Bir de üniversite okumuş bir arkadaşı da temizlikte çalış biraz şey oluyor.
Tabii. Aynen.